Herkese merhaba. Muyer Analista kanalına hoş geldiniz. Afra ve Mert Ramazan Demir'in düğün davetiyeleri de basında yer aldı. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Son zamanların en çok konuşulan çiftlerinden Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşklarını taçlandırmaya hazırlanıyor. Ünlü oyuncunun düğün hazırlıkları tüm hızıyla sürerken, düğün davetiyeleri de basına yansıyarak dergi gündemine bomba gibi düştü. Çiftin düğünü sadece hayranları tarafından değil, sektördeki birçok isim tarafından da merakla bekleniyor. Afra Saraçoğlu, genç yaşına rağmen başarılı projeleri ve doğal güzelliğiyle milyonların sevgisini kazanan bir isim. Mert Ramazan Demir, son dönemde özellikle gençler arasında yükselen yıldızlardan biri olarak dikkat çekiyor. Çift, sosyal medyada sık sık paylaştıkları samimi fotoğraflarla ilişkilerini gözler önüne serdi. Ancak son zamanlarda özellikle davetiyelerin ortaya çıkmasıyla düğün söylentileri de arttı. Basında çıkan, şık ve zarif tasarımlara sahip düğün davetiyelerinde gelin ve damadın isimleri yer alıyor. Davetiyede pastel tonlar hakimken, sade ama çarpıcı tasarım anlayışı dikkat çekiyor. Davetiyedeki detaylar, düğün tarihinin yaklaştığını ve törenin çok özel ve samimi bir ortamda gerçekleşeceğinin izlenimini verir. Davetiyede kullanılan yazı tipleri ve süslemeler, Afra ve Mert'in tarzını ve kişiliklerini yansıtan bir dokunuş olarak değerlendiriliyor. Çiftin düğününe ilişkin detaylar henüz tam olarak açıklanmazken, basına yansıyan bilgilerde, davetliler arasında sektörün önemli isimlerinin yer alacağı ve düğünün şehir dışında özel bir mekanda yapılacağı yer alıyor. Ayrıca, Afra Saraçoğlu'nun gelinlik tercihi de merak konusu. Genç oyuncunun, doğal ve zarif tarzına yakışan, sade ama dikkat çekici bir gelinlik giyeceği söyleniyor. Mert Ramazan Demir ise klasik ve şık bir damatlık tercih ediyor gibi görünüyor. Düğün öncesi çiftin aileleri arasında hazırlıkların sürdü. Her detayın titizlikle planlandığı öğrenildi. Çiftin yakın çevresi, bu özel günün hem gelin ve damat hem de aileleri için unutulmaz anılarla dolu olmasını umuyor. Sosyal medyada paylaşılan kısa videolar ve fotoğraflar, düğün hazırlıklarının devam ettiğinin en önemli kanıtı.
Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in düğünü magazin basını ve hayranları tarafından büyük ilgiyle takip edilmeye devam ediyor. Çiftlerin aşklarının en güzel halini ortaya koyacakları bu özel gün, Türkiye'nin en çok konuşulan düğünlerinden biri olmaya aday. Hayranları ise sevgili çiftin mutluluğunu paylaşmak için sabırsızlanıyor. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in düğünü etrafında oluşan heyecan magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Son dönemin en dikkat çeken çiftlerinden Afra ve Mert, uzun yıllardır süren aşklarını evlilikte taçlandırmaya hazırlanıyor. Düğün hazırlıklarını hızlandıran çiftin davetiyeleri son dönemde basında yer alarak hem hayranlarını hem de dergi